Ben seni adını bilmeden sevdim ve varlığınla gülüşünü. Ben seni yaşını bilmeden, gözünü kaşını bilmeden sevdim ve yarlığa süzülüşünü. Ben seni sesini duymadan sevdim ve duymadan nefesini. Ben seni adını bilmeden sevdim. Ama sevdim. Üşüyüşünü sevdim. On üçüncü ayın ilk günü. Gel deyişini. Bekleyişini sevdim beşinci mevsimin gün bitimlerinde. Bilerek gelmeyeceğim. Akşam alacalarının gönlüne yürüyüşünü sevdim. Ve kıpırtısız karanlığa gömülüşünü sevdim. Bir de gel ışıt deyişini. Ben seni adını bilmeden sevdim. İhtiyacım, cevabım. İsimler koydum sana. Bahar yelim, çiçek tarlam, gök kuşağım, ışığım, kuş kanadım, pembe rüyam, çiğ tanem. Seni adını bilmeden sevince öğrendim. Seni sevmek için gerekmiyordu ismini bilmem. Sevdim işte. Ben seni yaşını bilmeden sevdim. Yani bilmeden sevdim, deden yaşında mıyım, torunla akran mı? Ben senin gözünü kaşını bilmeden sevdim. Ve hatta öğrenmeye korkarken, bilmeye kıyamazken seni, seni sevdim. Seni sevdim. İçime salıncaklar kurdum gönlümün ipleriyle. Oturdum sallayamadım. Dokunurum diye korkumdan. Dolaştım boynuma bir sarmaşık gibi. Okşayamadım, koklayamadım. Dalgalarını taramamış olan parmaklarım yabancı saçlarına. Ve hala bilmiyorum gözlerin ne renk, hangi yıldızlar mahpus içinde. Ve ben sana hala seni sevdiğimi söyleyemedim. Ama ben seni adını bilmeden, yaşını bilmeden, yüzünü bilmeden, sesini bilmeden, seni bilmeden sevdim. Seni bilmeden sevdim. Senin olmadığın ve benim olmadığım bir sokaktaki köşe başında çarpıştı duygularımız. Döküldü içindekiler ve döküldü içimdekiler. Sen yoktun orada. Ve ben de yoktum. Ama sevda vardı. Ve ben seni adını bilmeden sevdim.